Tepki tayfa tepki veriyor.
Nerede saçma konular bulup üstüne oynamışlar. İzlenmek için. İzleniyor.
Çok kötü bu arada.
Bak şurada tersi oluyor abi şimdi. Kızlar elinde balon tutuyor ya.
Şimdi
Burada erkekler elinde balon tutuyor. Kız geliyor kendisini tanıtıyor. İşte o şekilde balonlar patlıyor falan. Ve buradan bir sahne var, onu açacağım. Jartier'le gelmiş ablamızı. Ve o abla bu arada işte demin videodaki ablaydı.
Evet.
Açık ilişki isteyen değil ama.
Aynen.
Uzun boylu bir tane vardı ya.
Siyahlı.
Siyahlı aynen.
Şengül'e.
Aynen. Şimdi ondan sonra ardından bu video çekilmiş. Bu bölüm çıkmış ve bu biraz ilginç bir sahne yani. Göstermek istiyorum. Heh, geldi, tamamdır. Tamam.
Ha,
Ben bir şey söyleyeyim. Sıradaki güzelimiz Deniz'e geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Hoş geldiniz Deniz Hanım.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkürler. Siz
Çok sağ olun. Kombiniz çok güzelmiş.
<laughs> Teşekkür ederim.
Adam ayakta bir şeyler yaptı.
Düşünerek gelmedim. Ruh halim istedi böyle diyeyim.
Yani bu kombin seni yansıtıyor.
Ruh hali istemiş öyle giymiş.
Lollipop'la gelmiş.
Bir şey diyeceğim. Daha önce erkeklerimiz ağzında sakızla gelmişti. Saygısızlık demişlerdi. Sen ağzında lollipopla geldin. Bu bir anlamı var değil mi?
Yumurcak TV'den gelmiş.
Ben şeyi anlamadım.
Yumurcak.
O panda
Ayakkabıları şirine gibi.
O ne alaka?
Bayağı Şirin köyünden çıkmış gibi çarık giyip gelmiş.
Yani ayakkabılar biraz kombinle şey olmamış.
Kırmızı ayakkabıya para mı yetmedi acaba?
Gerçi ben anlamıyorum da yani belki.
Anlasan da abi kör olsa insan görüyor yani, baksana şuna. Ben Şirin köyünden çıkmış gelmişsin yani. Ayıptır. Bir ne bileyim Nike bir şey giyelim bari.
Bu kombinde direkt ayakkabı yok bence.
Takıldığın yer de beni benden aldı bu arada.
Bir o var.
Kadın gözü.
Ne alaka
Tek sorun o değil mi?
Bence hanımefendi lollipop seviyor, o yüzden geliyor.
Evet seviyorum, gayet de seviyorum yani. Çilekli.
Seviyormuş.
Evet.
Buraya şey koyalım. Çilekli lollipop seversin.
Ha, o şarkıyı
Yapmak ister misin?
Abi buradaki bütün tansiyonu yükseltti bu kız ya. Şimdi ben sana bir soru soracağım.
Yükselen şey tansiyon değil ama olsun.
Sevgilin kıyafetlerine karışsa tepkin ne olur?
Yani ciddiyete bakarım ilişkideki.
Az ciddiyse karışamaz mı diyorsun? Biz bir dakika dur.
Ciddiyet deyince bütün erkekler balon patlattı. Bak gördünüz mü?
İlişkideki ciddiyete bakarım ama.
Annemin yanına götürsem suratına tükürür gerçekten.
Helal olsun.
Pardon da ben senin annene zaten tanışmam, anladın mı?
Ama konsept- Konsept olarak.
Sen kimsin ki yani?
Eğer Bağcılar'da bu kombinle gezebilirsen sana 500 bin dolar.
Bağcılar'da benim ne işim var?
500 bin dolar vereceğim sana. 500 bin dolar.
Gezer lan. 500 bin dolar ben de gezerim bu kıyafetle bu arada.
Ben de gezerim bu arada.
Bu arada gezdirmezler. Bağcılar'da.
Gezilmez.
Aslında Gold'da falan böyle var.
Ya o parayı olsun da bir kere.
Bak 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 şuna bak.
Gezer lan.
Bu çocuk çok viral bu arada. Balondate oldu yani.
Üslubu ilk öncelikle gelmez.
Üslubundan Sana ne? Konuşma şeklim böyle. Rahatsız ediyorsa dinleme Allah aşkına.
Tamam.
Şununla eşleşsin gitsin bu.
Bakacağız buna.
Berat Bey patlattı. Berat Bey soralım.
Berat Bey ne oldu?
Bence kombin okey, sadece çoraplar olmamış.
Rengi mi olmamış, şekli mi?
Bak senin dediğin diyor Esra.
Bu arkadaş gay mi?
Görüşünü bir
Çoraplara takılıyor.
Tamam, şuraya bir mikrofon verelim. Öldürdü kendini.
Bana 10 saniye yeteneğini göster, patlatmayayım.
Ne gibi bir yetenek bekliyorsun benden?
Tövbe tövbe.
Yani
Arkadaşlar biz bu videoyu artı 18 koyacağız.
Bunu VPN'le izleyin lütfen.
Hayır, ne yapmamı istiyorsun? Söyle, nasıl bir yetenek istiyorsun şu an burada? Tamam, şu an burada nasıl bir yetenek bekliyorsun benden? Burada olmasak gösteririm.
Parenda at mesela.
Bak bak ne dedi duydunuz mu?
Uyar bana uyar.
Duydunuz mu? Aynen.
Hayır, ne yapmamı istiyorsun? Söyle, nasıl bir yetenek istiyorsun şu an burada? Tamam, şu an burada nasıl bir yetenek bekliyorsun benden? Burada olmasak gösterirdim.
Şey gibi. Can Yaman gibi arkaya gel.
Yalayarak gösteriyorsun ya mesela.
Yalamak bir yetenek mi?
Ya herkes senin gibi yalayamaz.
Allah Allah.
Hadi göster.
Serdar sus, çeneni yaydın.
Artık bana ceketimi çıkarıp göstermediği için. Göstermediği için.
Arkadaşlar buradan sonrası harbi VPN yani.
Olmazsa olmaz dediğin, en değer verdiğin şey nedir? Şu olmaz.
Bu abinin balonu niye küçük?
Sadakat.
Siz sadık mısınız?
Peki size bir soru.
Evet.
3 tane balon kalmış burada. Sizce bu kız buradan hangisiyle eşleşecek? Yani herkes tahminini söylesin sadece.
Kaslı olanı.
Ben bu diyorum.
Değil. O çok gözle görünür. Kesin bir nane var burada.
Aa, pardon.
O yüzden soruyor.
Bak 3 balon kalmış. Şu çocuk şu bir de...
Bununla
Bu diyorum. Bu diyorum.
Tamam.
Sen bu diyorsun.
Esra sen ne diyorsun?
Küçük adam.
Küçük adam mı?
Tamam.
Sen ne diyorsun Tolga?
Ben kaslı diyorum. Küçük balon neye bakmam ben.
Tamam, sen diyorsun ki kaslıyla eşleşecek.
Tolga kaslı, Esra küçük. Ben de ben Fero'ya benzeyen.
Sen de şu... Aynen tamam.
Ben Fero'ya benziyorum.
Mavi gömlekli.
Ben Fero kel.
Tamam.
Siz?
Ben de sağ
O sen Fero.
Nero'ya benziyor.
Evet.
Geleceğe yönelik bir hedefin var mı? Varsa nedir?
Bu da iş görüşmesine geldi.
Yani evet, tanınan bir manken olmak, modellik yapıyorum şu an.
Geleceğe yönelik. Pardon masaya
Başka aktif olarak yaptığın bir iş var mı? Tamam. Bu cevap yeterli benim için.
Sonat Bey'in bir sorusu var mı? Balonun üstü evet.
Ya şu ana kadar her şey okey. Fakat ileride diyelim bir şeyler oldu. Kıyafetlerini değiştirir misin acaba?
Tabii ki de değiştiririm yani. Nasıl soru bu? Niye Aynen öyle.
Kocam ne derse o.
Bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
Abi nereye bakıyor? Küçük abi nereye bakıyor?
Yani
Üçünden biri.
Nasıl yani?
Bakın bir de ekstra bir şey söyleyeyim.
Üçünden biri
Bu çocuk kim biliyor musunuz? Şeyi tanıyor musunuz? Sosyal Mühendis Akademi. Şey böyle kız tavlama videoları gösteriyor Instagram'da falan filan.
Evet.
Ama saçma sapan şekilde gösteriyor. Böyle otistik biraz zaten davranıyor. Anladın mı?
Tamam.
Ha.
Otistik deme şimdi, bu da kamu spotu
Evet.
Tamam okey yani ben kendi ben kendi fikrimi söylüyorum sadece.
Tuhaf hareketlerle
Bence ya siz zaten biliyorsunuz arkadaşlar hani bence otistik yani.
Ya hadi neyse tamam demeyelim tamam.
Biz Ayhan'ı biz sansürleyeceğiz, siz rahat olun.
Garip garip davranışlarda bulunuyor. Bu da onun arkadaşı, o da aynı şekilde kız tavlama videoları.
O yüzden böyle saçma sapan sorular soruyor.
Aynen, aynen.
Okey tamam. Sen de çözdük.
Oğlak aslan.
Anla, o burç mu?
Seç kadın birini.
Yemek.
Bakın.
Ya ben burç seçmiyorum. Kovayım ben.
Hayır, hayvan olarak seçiyorsun. Aslan,
Hayvan burç dedi.
Yok, hayvan dedim.
Hayvan dedim.
Üçünden birini seçiniz lütfen. Dinleyin, algıları kapalı.
Oğlak hayvan mıydı ya? Ay değil miydi o?
Yok yok. Henüz daha algıları açamadım.
Belli o bizden düşüyor. Cevabın nedir?
Evet.
Efendim?
Cevabın nedir?
Bir daha söyle hayvanları.
Unuttum.
Sen bir jeton niye geç düşüyor sende? Bir S var sürekli.
Unuttum.
Unuttun.
Adam
Oğlak aslan bir şey dedi.
Sonat sinirlendi, balonu patlattı. Neden?
Bence annesini düşündü, patlattı.
Evet.
Bence IQ'su biraz düşük ondan dolayı.
Nasıl yani?
Benim mi IQ'm düşük? Bu boyunla sen mi konuşuyorsun cidden?
Sen böyle şeyler söyleme.
Tamam. Erkeklere çok laf etmeyelim. Benim boyum kısa da diğer her şeyim çok uzun biliyor musun?
Yani severdim diyor.
Pardon da bunu burada kanıtlaman lazım. Sözlü ol.
Aa, kestik ya gerçekten keseceğim
Bir de cevap veremedi. Lollipop'u da
Yalnız adam kanıtlamaya kalksa ne yapacak ya?
İnsanı gözünden Için senin orada
Adam kanıtlamaya kalksa ne yapacak?
O kadar da değil artık. Artık VPN de kurtarmaz çünkü ondan sonra.
Ne oldu, battı mı? Sana mı battı? Üstüne mi alındı? Hı? Üstüne mi alındı?
Ay Recep İvedik gibi.
Tamam şimdi ilk önce
Şahan Gökbakar yerde gör ne oluyor.
Çünkü buradaki herkes gerçekten kaliteli insanlar ve hayatta
Esra sen elendin bu arada. Bak balonu patlattı.
Şunu söylemek istiyorum.
O da Allah aşkına şu kombiden IQ falan diyor yani.
Uygulamaya hazır mısın?
Abi ne istiyorsun?
Ne diyorsun?
Ne alaka kombinle ya sen ya? Adamın ona söylüyor.
Güneşi görmek istiyor musun?
Bak bak ne diyor çocuk. Çocuğa bak.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi içsel bir kaos var. Bana dediğini duydun mu?
Duymadım.
Kombinle ne alaka dedi? Bu arkadaş, bir dakika, bu arkadaş geçen haftaki toplantıda fazlasıyla ön yargılı konuşup dememiş miydi?
Küçük abi diyor ki bu kombinle IQ şey
Öyle insanlar böyle kadınlar diye. Dedi mi demedi mi?
Dedim de abinin kombinine bakarak...
Dedi. Söyle kameraya bak.
Dedi arkadaşlar.
Dedi.
Ne dedi?
Bunları kamera arkası olarak paylaştım.
Yok ben şey yani ne demiştin abi?
İsim vermeden.
Unuttum da işte, ha.
Birini gösterdi sana. Sen dedin ki aa böyle insanla da işimiz olmasın falan dedin.
Tamam.
Ha şimdi bu kızı niye savunuyorsun?
Kızı savunmuyorum ben.
Beğendin değil mi?
Hayır kızla ilgili yok.
Beğendin değil mi?
Sen küçük abiye laf ettin.
Zaten beğendim.
Bu kombinle IQ'ya niye laf ediyorsun dedi.
Hayır.
Ben öyle anladım.
Hayır ben kıza dedim. Abi dedim hani bu kombinde IQ'yu niye arıyorsun yani?
Ha, ben abinin kendi kombine laf ediyorsun sandım.
Bak, Esra diyor ki sen işte Esra diyor ki sen hani geçen işte şu böyle böyle işte karakteristik bir özellik söyledi dedi ki ya böyle kızlar mı gelecek?
Ha, iyi o zaman. Tamam şu an sıkıntı yok. Ben abi korumaya çalıştım. Abinin kombinine laf ediyorsun.
Şimdi bu kombinle laf ediyor.
Evet.
Sen diyorsun ki kombinle ne alakası var? Esra diyor ki bu çelişkili mi sence?
Ben oraya yanlış anladım.
O sanmış ki ben abi taşlıyorum.
Bana dedi ki Aynen.
Abinin kombine ne alaka?
Bir yanlış
Parası yetmiyor.
Ufak bir kaostan sonra devam ediyoruz.
Nasıl?
Dediklerimi uygulamaya hazır mısın?
Ne diyorsun?
Benimle mutlu bir yol yürümek istiyor musun? Güneşi görmek istiyor musun?
Güneşi görmek. Ben sevdiğim biriyle zaten yağmuru da görürüm, güneşi de görürüm, her şeyi görürüm. Anlıyor musun?
Her şeyi görürüm.
Önemli olan güneş değil sadece.
Şöyle söyleyeyim. çok
Ateş sen de yanıyorsun ha. Hayır iyi miyiz Ateş Bey?
Gayet iyiyim ya.
Ateşlendi.
Ben sadece ısındığım kişiye yanarım da ama şu an yanmıyorum.
Isınmadın.
Şu an
Hanımefendi hakkında ne düşünüyorsunuz? Bence boy Yan yana alayım mı seni?
Ben şöyle söyleyeyim.
Dönmeyeceğim. Söz.
Yok kameranın önüne yan yana gelsinler.
Gel, gel. Ben bakmayın çocuklar.
Dönemez
Ya niye baksın giymiş
Şu sarı kafanın ayakları niye öyle çarpılmış gibi?
Şunları söylemek istiyorum ki iddialı birine benziyor. Oldukça cesaretli, kendinden emin, gayet iyi.
Çarpıldı
Ama tabii ki bunlar benim hoşlandığım kısımlar, hoşlanmadığım kısımlar da olabilir.
Yalnız yaklaşınca Kızda göbek var.
Çok hızlı davranmak istemiyorum. Biraz daha tanımak istiyorum kendisini.
Geçtim biraz.
Demiyorum abi.
Bu programda gerçekten
İlişkideki en önemli şeyiniz nedir?
En önemli şeyin nedir? Söyle bakalım.
Öncelikle kendini kanıtlamaya çalışmasın. Kıyafeti çok fazla kendini kanıtlamaya çalışıyor. O yüzden şöyle.
Aa ben şu
Ateş senin
Helal lan sana. Helal lan sana.
Konuşuyorsa şimdi balonu patlat.
Öncelikle şöyle.
Kim elendi şu an? Kim seçti bunu?
Şey diyeceğim.
Orası çok ayrı.
Murat Bey'e bir şey sormak ister
Dondur be.
Boğaçan seçmiş de bana bir jeton düştü. Sen izlememiş miydin sahneyi? <laughs> Hayır, ben de tahmin yaptırıyorum. Sonradan bu video çekmeden önce konuşuyoruz Boğaç'la. Diyor ki balondate izlemedim ama bu sahneyi görmüştüm. Şimdi jeton düşüyor. Yani o
Evet, Instagram'da Reels olarak sadece o kısmı görmüştüm.
bir de tahmin etmeye çalışıyor.
Date'e çıktığı zaman.
Abi tebrik ederim.
Hatta başta tanımadım çocuğu.
Bu arkadaş hep böyle işte.
Diğerini seçtim sonra aklıma geldi.
Hatalarından asla ders çıkarmıyor.
Kolpacı ya vallahi.
Böyle bile bile lades falan var.
Bile bile.
Öyle.
Ay bana da sonra jeton düştü ha.
Ama Niye biliyor musun? Kız bizim tanıdığımız birine çok benziyor. Ondan o aptallaştı ondan.
Biraz egom var.
Abi buradan itibaren kapatıyorum. Çünkü şey kalmadı zaten.
Bence yeter.
En sonuncu bölüm kaldı.
Hani
Bence bir dördüncüyü de izleyelim.
ben sadece şey demek istiyorum. Hani vatan size mi emanet arkadaşlar? Gerçekten ayıptır yani. Hani dostunuz da yok, arkadaşınız da yok anladığım kadarıyla. Böyle olmaz ama. Olmaz yani. Bak yine geliyor.
Çok iyi taşlıyorsun ya.
Ama taşlanmayacak gibi değil. Utanır yani insan. Ben tepki verdiğim halde şey düşünüyorum. Acaba tepki vermesem mi?
Burcumuz aynı ama öyle düşünme.
<laughs>
Konuş konuş, kamera önündeyiz. Bir de kamera arkası var bunun. Konuş.
Kendisi hava ve de kova burcu.